Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine bir şey yapacağız. Grand Heist çekeceğiz. Geçen hafta duyurmuştum zaten. Büyük soygun, büyük vurgun yapacağız. Ama büyük vurgunu yapmadan önce size ben söyleyeyim, şeylerimi tamamladım. dokuz tane karakterim de açık. Birkaç tanesini böyle yüksek level'lara dört beşe dört beş yapmadık. Yani dörde çok var yaptığımız falan filan kastık. Grand Heist'a bir girmek için şöyle başlayabiliyoruz. Öncelikle blueprintlerimiz var. Blueprintlerin oradan buradan maplerden toplayabiliyorsunuz ya da girdiğiniz e, kontratlardan toplayabiliyorsunuz. Buradaki gördüğünüz gibi ben bir tane düşük level, biraz rahat yapalım, anlatması kolay olsun. Ve iki wing'li gördüğünüz gibi mesela wing revealed diye bir bölü iki yazıyor. Bu blueprintimiz var. Escape route'lar dört taneymiş, bir tanesi açıkmış, yeter. Secret reward room'ları açacağız. Şimdi bakacağız nasıl açılıyoruz falan filan. Onun üzerine lockpicking, trap disarmament, zar sort gördüğünüz gibi devam ediyor. Bu blueprint'i aldık. Ee, devam edelim. Basıyoruz alchemy'mizi. Sıkıntı olan bir şey var mı? Şu less armor benim işimi bozar diye düşünüyorum. Bu biraz daha iyi. Physical damage reduction biraz sıkar ama sıkıntı yok. Okey bu. Sonra gidiyoruz Edia Pathfinder'a konuşuyoruz. Prepare Grand Heist diyoruz. Böyle bir oda veriyor. Çok sade, güzel. Okey diyorsunuz. Sonra Barber'a gidiyorsunuz. Wakano'ya. Oo. Burada gördüğünüz gibi karakterlerin de indirimleri var. Mesela Jian'la yüzde otuz beş discount. Çok iyi. bin altı yüz yedi bakın kaçmış. iki bin dört yüzden bin altı yüze çekiyor. Kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Jian'larımız sağ olsun bize. yedi tane Niles var, yüzde on. Kullanalım mı? Kalsın. Kalsın. Çok yüzde on bir şey değil. Currency'yi açıyoruz abi. Bunu açıyoruz. Bir tane bakın. Escape route'un bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ben burayı açarım. Niye açarım? Çünkü çok ortada, hızlıca çıkarız. Bizi uğraştırmaz. Currency odalar var yine. Bayağı tatlı. Tatlış mı tatlış. İki tane açtım. Yine dediğim gibi bir de burayı da açalım. Yani aslında bu kadar çok açmanıza gerek yok. Ben biraz zengin, bonkör davrandım. Çok yüksek şey olmadığı için bu kadar da uğraşmaya gerek yok benim için. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Sonra gidiyoruz. Ee, Planning Room muydu? Neydi buranın ismi ya? Öyle bir şey. Planning Table'a tıklıyoruz ve artık mesela diyoruz ki Winder kardeşim sen gel buraya. Sen bunu yap. Lina gel sen buraya yap. Secret Reward'lardan bir şeyler çıkarabiliriz falan diyorsun, tamam mı? Lockpick, Cars gel. Lockpick işi sen yap. Ne kadar çok karakter olursa o kadar iyi mesela. Yani şöyle altı challenge var mesela. O kadar iyi de denmez aslında. Çok karakter olursa aynı anda birden fazla iş yaptırabiliyorsunuz. Çok karakter olmasına gerek yok. Kendi kafanıza göre takılabilirsiniz. Ee, dokuza kadar da çıkabiliyor. Tüm karakterleri de kullanabiliyorsunuz. Mesela bu tarafta yine Karst'ı kullanırım. Güzel, işimize yarıyor. Çünkü o, o reward chest'leri açtığımızda daha düşük şey veriyor. Tüm reward chest'leri açmamız için iyi bir şey yani. Etrafında da öyle. Winder'i benim sevdiğim bir şey. Raising... Hmm.
Biraz riskli aslında. Burada onu seçtik. Burada ben şeyi seçeceğim ya. Tulina'yı seçeceğim. Bu da çok iyiymiş ya. Isla, Isla'yı seçelim. Paraları farklı farklı. Tips'i seviyoruz çünkü bir tane ekstradan şey açıyor. O yüzden ee, ne diyelim, chest açabiliyoruz çıkış dönüşte. O benim işime geliyor. Confirmliyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Paramızı ödedik artık. Paramızı ödediğimiz, paramızı ödemedik. Pardon, paramızı burada ödüyoruz.
What do you need?
Girdiğimizde artık her yer açık. Buradan zıng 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 geçiyorsun. Şuradan çıkıyorsun, giriyorsun, çıkıyorsun falan. Extraction point buradan başlıyoruz. Bakın buradan buraya falan filan anlatıyor. Giriyoruz. Zaten şeyde de map'e bakmanız daha iyiydi. Hani girdiğimizde ne yapıyorduk? Bir planımızı yapıyorduk başta. Mesela iki tane gördüğünüz gibi yer var. Kanat var. Kanat diyebiliriz.
Try not to focus.
Buradan devam ediyoruz. Takip eden bizim altı tane aslında. üç tane mi varmış? Diğerleri bekliyor burada falan. Çünkü bu adamların yerine girdik. Tamam, kanadına girdik. Repository'ye girdim. Bakalım ne var? Buradan devam ettim. Bu kapıyı açtım. Şu çok değerli. Delirium çok değerli. Orb'ları sadece çok iyi para ediyor. Hiçbir şey yapmasa orb. Currency'ler var. Bu yer çok iyi. Sadece level'ı düşük. Tek sıkıntısı level düşük. Alchemy'mizi attık. Quantity bir tık arttı. Güzel. Bir tane sinek var monitörümde. Tamam. Ee, devam edelim. Ne yapıyorduk? Buradan devam ettik. Çıktık geldik. Şuradan geçtim. Delirium açacağım. Öldürseler açacağım. Alarm çalsa açacağım. Buraya aldım. Buraya aldım. En son buraya çıktık. Tamam. Dikkat edelim. Ölme, ölmemek önemli. Bir de alerti yükselten canavarlara dikkat etmek lazım. O da sizin aklınızda olsun. Sentinel dediğimiz, Sentinel ismini ben koydum açıkçası. Elemanlar var. Gözcüler. Yine aynı taktik. Burası aslında Heist'ın aynısı. Sadece ödülü biraz fazla. Bir de şey, nasıl söyleyeyim? Ya bunu açabilir misin rica etsem? Bir de şeye fazla işte, ne diyelim? He. Neyi fazla diyebiliriz ya? Kanadı fazla. İki tane giriyorsunuz gibi. Ha, aynen. Ödülü ve kanat var. İki tane kanat. Biraz da tabii ona bağlı olarak Rogue Marker'la fiyatı fazla. Ee, açabiliriz. Sıkıntı yok. Dikkat edin, bakın burada bombalar var. Parlıyor zaten. Onun, o olay zaten anlamışsınızdır. Çoğu kişi anlıyor. Mine, mine yani. Şey işte ne oluyor? Ay. Çok, çok sıkıntıya girdi benim. Ha, şeylerim açık değilmiş. Durun. Ben onu fark etmedim. Neyse. Tek tek açalım şimdi.
Strategy was incorrect.
Sen aça dur. Itemleri değiştirip falan yaparken yavaş yavaş gidelim. Botlarınıza dikkat edin. Ben çok fazla bastığımı düşünüyorum gereksiz buralarda.
Shinanto.
Şimdi dolacak. altı yüz kırkta, ay üç yüz kırkta mı oluyor? Neydi? üç yüz yirmi. Tamam. Şimdi buradan çıktık. Buraya alıyoruz abi. Alarm çalsa daha iyi alırız. Burada bu arada alarmımız iyi durumda. O dediğimiz sentinellerle karşılaşmadık. Onlar ciddi anlamda sorun. Görebildiğiniz gibi, fark ettiğiniz gibi kesin. O, o kadar diyeyim size. Bombayı patlatırsan sevinirim. Bu patlattığı bombadan hiçbir şey olmuyor. Korkmaya gerek yok. Komik bir yürüyüşü var. Bu bombacılar. Mesela burada e, iki var mı? Var. Hmm, bu biraz belki. Level'ı düşük buranın ama bazı şeylerde level, böyle bir aralıkta olması iyi oluyor. Bakarız onun fiyatına sonra. Patlatsana bir daha. Bir daha. Bir daha yapabilirsin oğlum. İşte bundan bahsediyorum. Bunun bir tık değeri yüksek olabiliyor. dokuz kaos en ucuzu bu arada. otuza kadar çıkıyor. Breach olanlar otuz, otuz, otuz üç, otuz o civarda. Güzel. Delirium Orb. Kendiniz de kullanabilirsiniz bu arada. Delirium basmak mantıklıdır. Öyle mantıksız değildir. Ben satıyorum ama şu an. Tek kılıcım kaldı. Onu düzeltmem gerekiyor. O yüzden satıyorum. Mesela iki tane delirium çıksa ne güzel olurdu. Ha çıktı, iki tane çıktı, atmadı. Evet. Bu standart. Çok bir şey yok. Şey currency olmasına rağmen başarısız, level düşük olduğu için, item level düşük olduğu için başarısız bir drop. Direkt başarısız diyebilirim. Devam edelim. Hmm. Buradan devam ettik. Açtık. Biraz rahat benim için. Level'ım yüksek kaldı. Yani level'ım yüksek değil de hasarım da yüksek. Şu an için idare ediyoruz. Ama size anlatmak için iyi oldu yani, böyle anlatmam daha iyi. Yükseklerle uğraşmam gerek yok. Bak. Gördüğünüz gibi yine şey atmadı. Ancient Shard bir tık değerli. otuz kaos falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam Ancient Orb'un. O güzel ama iyi bir şey atmadı. İyi bir şey atmasını bekliyor muyduk? Hayır, beklemiyorduk. Level düşük çünkü. Olsun, yine de Exalted atma şansı var. Denemeden bilemeyiz. Hmm. Evet, bu Entered şey droplardan. Trinket falan atsaydı bari. Sonra, yani şey gem dropları çok iyi değil. Ancestral Protector. Ben kullanıyor muyum onu? War Chief kullanıyorum. War Chief daha mantıklı benim için. Hmm. Storm Blast Mine var. Cobra Lash'i hadi bilmiyorum yani, tam hatırlamıyorum ne olduğunu. Alacağım. Hiçbir anlamı yok ama bence. Çok ucuza gidiyor hepsi. iki üç kaos. En fazla on kaosa gidiyor. Yani yirmi zaten şeyi var. Yani bu çok güzel. Bu tatlı oldu. Hmm. Nasıl söyleyeyim?
Quality'si yirmi olduğu için şimdi alarm çalıştı. Bir dakikamız var. Bir dakika boyunca şey de yapabilirsiniz. Açabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu mu açsak, alsak ya? Bunu aldım ya. Poisonatör şeyi. Belki satılır. Bilmiyorum. E, satılacağını hiç düşünmüyorum. Şimdi kaçıyoruz artık hızlıca. Hızlıca terk ediyoruz burayı. Ha mesela Tips'in güzel bir yanı. Hemen buraya patlat abi.
Regal Orb.
Güzel. Yani currency currency'dir. Hiç yoktan iyidir. Her bir işe yarıyor çünkü. Hızlıca şuradan kaçalım. Eyvallahımızı çekelim. Lagaluga yapmadan hızlıca kaçtık. Devam. Şimdi diğer tarafa girmeden önce püf nokta. İnventörümüz dolu mesela. Tamam mı, atıyorum. Dolu gibi düşünün. Bunları fırlatıyoruz. Bir sol tıka tıklayamadığım için boşaltıyoruz inventörü. Sonra seçip alacağız. Yarısı boş biliyorum ama bunu şey yapsam bırakmam.
Regal Orb. An orb of immense power. Orb of alchemy. Chaos Orb. An orb of immense power.
Bunun fiyatı ne? yedi nokta üç falan diyor.
An orb of immense power.
İnan, inanmayın. Tamam mı? Repository diğer tarafa girdik. Evet, diğer tarafta da currency vardı hatırlıyorsunuz. Ekstra ne çıkmış? Ee, o güzel. Fosil var. Fosiller de bazı fosiller iyi para eder. Bakarız onlara. Hemen açtık. Bu da biraz şey kolay başlarda. Şu büyük abi, gorili keselim. Aa, bunu alırım. Alanı küçük. Alteration Orb için ideal. Açtım. Yani genellikle açın abi. Şeyleri salmayın. Ben size söyleyeyim. Her zaman değerlidir.
An orb of immense power.
Aynen böyle. Chaos Orb'dur. Zart'tır, zurt'tur. Her, yani currency her zaman iyidir.
Orb of immense power.
Enfes. Enfes. Na, şeyin şu dayının özelliği galiba iki kat verme ihtimali var. O duplicate attı Winder'den dolayı. Bunda da var bir tane öyle. Content'in duplicate atabilir diyor. Ondan bahsediyor büyük olasılıkla. Devam. Hemen ışını açtık. Hemen aldık alteration'ımızı temizinden. Şöyle hemen size bir görsel şöleni yapayım. Tamam. Beklerken bir görsel şölenimizi çaktık. Şuradan devam edelim. Evet. Bunu açmıyoruz. <laughs> Orada küçük bir bait. Yok yok, açabilirsiniz. Fark etmez tabi de. Ben şimdi şurada üç tane daha yer açtık ya. Bir kısmını biz kendimiz şeyler açtık. Bir bakalım. Bir bakalım.
Bir bakalım ne olacak. Bir bakalım neler çıkacak. Evet, ay burada bak, bombalara dikkat. Bombalara dikkat. Ellere dikkat beyler. Küfür yok. Evet. Güzel. Orb of Fusing'e okeyim. Buna okey değilim. Hmm. Ne attın? Bu aslında güzel bir şeydir. Starter şeyidir. Alalım. Benim diğer karaktere dedeye gider. Kullanır dedeciğim. Sıfır level olduğu için artı bir spell gem verdiği için spellerde biliyorsunuz gem level önemli olduğu için bilmiyorsanız da söyleyeyim. Mesela bunu bu tarafa, bunu bu tarafa gönderdim. Tullina saçmaladı mı? Saçmalamamış. Yani Tullina saçmalamaması lazım. İkisi bu range'den çekmiyor mu? Çekmiyor lan. Aslında ikisi farklı iş. Yakın olsaydı ikisini aynı, aynı anda yapabilirdik. Neyse. İlginç. Çekmedi, çekmedi. Telefon çekmedi gibi. Hmm, bak işte bu güzel. Niye güzel? Benim Rogue Marker'a ihtiyacım var. Bunu verir. Bunlar bok gibi. Pardon, özür dilerim ama kötü yani. Bayağı kötü. Bu da aynen. Onları alacağım, götüreceğim. Rogue Marker biraz önemli benim için. Yani alanım kaldığı sürece almaya çalışacağım daha doğrusu. Ayarlayacağız. Yani şunun, bu arada şunları falan salabilirim. Aslında iyi bir şey Jun, Jun için de Jun'larda biliyorsunuz. Jun'u ben yapmıyorum bu arada. Jun görevleri yerine burada açtıklarımı reveal ettiğimde çıkıyor zaten çoğu şey. Aklınızda bulunsun yani, uğraşmaya gerek yok. Burada bayağı güzel şeyler veriliyor. Veriliyor link. Devam edelim.
An orb of immense power.
Of, o kadar çok atmasaydın ya. Şimdi bunu almayacağım artık, yeter. Çünkü yerim kalmadı. Yerim dar dedim. Ne atabiliriz biliyor musunuz? Bunu atabiliriz aslında. Hatta bunu atalım, tamam mı? O kadar uğraşmaya gerek yok. Ben yine Prayer idolü alayım. Buradan da çıkarsa artık ne yapalım? Bu arada şeyler, şeyleri salabilirim ya. Onu hiç düşünmedim. Bunlar para etmiyor ya. Bu eder. Evet, o minyon şey eder. Bu hiç etmiyor. Bunu at ya. Bunu ada niye tutuyorsun ki, değil mi? Yani insan sorar. Bakalım. Devam. Şimdi büyük odaya gidelim. Esas büyük odaya. Alarm seviyemiz her an artabilir. Çok tehlikeli. Sentinel'e yakalanmayalım. Ben koydum ismini. Sentinel. Gözcü. Basit. Hadi kızım aç şu kapıyı da, işimiz var daha. Daha yapacağımız büyük bir soygun var. Hadi. Evet, yine kötü. Ha zaten bu arada girdiğimiz şeyin ismini hatırlıyorsunuz. Anomalous Gems mi öyle bir şeydi. Burada bu gemlerde en iyi şey ben size söyleyeyim. Çıkmadı bana ama, ama bunu aslında deneyebiliriz. Close Combat benim işime yarayabilir, şeyle beraber çalışır. Ee, bunları değiştirenler var. Hani alternate yapan şey var. Orb var. O çıkarsa para ediyor. Bunlar etmiyor. Yani bir başka bir orb. Bunu ben alacağım.
<laughs> Çirkinmiş ama. Neyse. Şimdi buradan çıkış önemli. Kötü kurtarmak önemli. Dikkat etmemiz lazım her şeye. Çünkü giriş kolay, çıkışı zor olan bir yer, şey biliyorsunuz bu, bu yerler, mekanlar diyelim. Evet. Şuradan hızlıca bir çıkışımızı gerçekleştirelim. Çıkış yapalım. Paramızı ödedik buradan. Yolumuz açık. Şurada bir Exalted Orb'umuz var. Yokmuş. Devam. Evet.
Tibbs, are you left or right-handed?
Aa, durun. Anansını satayım. Farklı yere çıktığımız için diğer şeyler gitti. Bak bunu kaçırdım ben. Diğer itemleri kaçırdık. Bak, sakın böyle bir hata yapmayın. Sıçtık ya şu an. Geçiş yok büyük olasılıkla. Neyse bakın bunu da ben öğrenmiş oldum. Escape route'lara dikkat edin. Yola dikkat etmedik. Şimdi geri dönme. Aga beni alsana ya. Aynı yere çıkmamız lazım. Çıkamadık şimdi. O yüzden diğer itemleri, saldığım itemlerin taktik işe yaramadı. O taktiği yapmak için yeni bir şey öğrendim. Ben de öğrendim. Siz de aslında öğrenmiş oldunuz. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi escape route'ların aslında yolları. Geri dönüşü olmuyor. Kaçırdık mesela oradaki şeyleri. Çok bir şey yoktu düşündüğümüzde. Eye Jewel'lar vardı. Ha, bir tane delirium Orb vardı. Onu atmadım. Orada <laughs> akıllık ettik. Ne olur ne olmaz diye sakladığımız şu iki şey vardı. Tamam. Bunları saklamış olduk. Sıkıntı yok. İyi. Bu şekilde. Yani umarım size yardımcı olmuştur. Büyük vurgun nedir? Bu arada level'ı çok yük-, yükselince çok çok güzel şeyler çıkıyordur. Tahmin ediyorum. Çıkıyor da ben birkaç şimdi gireceğim, deneyeceğim. Eminim yani bundan. Çok rahat kasabileceksiniz. E, currency kasabileceğiniz şey. Benim build'im biraz iyi kalıyor. Tavsiye ederim. Niye? Blokluyorsunuz. Defansif bir build. Biraz da hasar, yani hasarı da sonra üzerine koyabileceğiniz bir build oluyor. Elinizdeki kılıçtan dolayı. Bu şekilde. Yani dene, tavsiye ederim. Heist için güzel duruyor. Başka tabii sizin de öneriniz varsa kırılgan olmayan build'ler daha çok işinize yarayacaktır Heist'ta. Çünkü öldüğünüzde bitiyor. Kurtarma ihtimaliniz yok. Biraz bu ciddi bir şey. Daha deminki gibi yaptığım bir salaklık yüzünden de ve büyük salaklık diyelim. Böyle kaldı yani, yarısı <laughs> kaldı itemler. Neyse yani yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.